Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bir yirmi iki Ağustos Perşembe günü indirimlerini inceleyeceğiz. Şimdi ürünlere geçelim. üç nokta altmış metre çekme karavan. J V Z elli beş Ultra H D Android T V. High Level elli beş, U L yedi yüz elli beş Ultra H D Smart T V. Philips on bin mAh Powerbank siyah. Samsung mikrodalga fırın. Arzum Blender seti. Flavel üç çekmeceli derin dondurucu. Triatlon ışıklı paten kırmızı. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi yeşil. Çizgili plaj piknik sandalyesi yeşil beyaz. Katlanabilir kamp sandalyesi kırmızı. Lila pileli perde iki yüz doksan çarpı iki yüz elli santim. Lila güneşlik perde iki yüz elli çarpı iki yüz on santim. Lila örme pano perde iki yüz doksan çarpı iki yüz elli santim. Bu videodaki indirimlerin sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.